Erdoğan ve AK Parti medyası Millet İttifakı ile CHP'yi karıştırmak isterken AK Parti içinden her gün farklı bir hesaplaşma sesleri yükseliyor. Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyesi Bülent Arınç, Sevda Noyan'ın Ülke TV'de açıkladığı ölüm listesi sözlerine tepki göstermiş ve bunlar yüzünden millet başörtüsünden nefret edecek ifadelerini kullanmıştı. Arınç'ın Noyan hakkındaki sözlerine AK Partili Mehmet Metiner'den tepki geldi. Akit TV'nin programına katılan Metiner, Arınç'ı hedef alırken devlet bunun aklıyla yönetilecekse vay halimize diyerek Arınç'ın Cumhurbaşkanlığı Yüksek İstişare Kurulu üyeliğine getirilmesine de tepki gösterdi. Metiner, katıldığı programın videosunu da saygısızca çamur atıyor. Millet başörtüsünden nefret ediyormuş. Senden dolayı bu davadan ayrılan küsen binlerce insan var. Sen kimsin devletten hesap soruyorsun? Sen FETÖ'ye şemsiye tutmuş adamsın. Devlet bunun aklıyla yönetilecekse vay halimize. Bu çok ağrıma gidiyor notuyla paylaştı.